merhaba Lehua kanalıma hoş geldiniz. Bugün abi Atlas'ın No One Else şarkısının direkt coverını izleyeceğiz. Vanatina'dayız yani Ev sevgiler günü özel. Ee, Atlas abi direkt Thailand Pop'un ait bir grup. Onu diyelim Then, Sonra geçelim abi. Daha fazla Atlas'a ilgili video istiyorsanız videoyu beğenip yorumlar kısmında istediğiniz video olabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Geçelim. Gotcha. No. Okay, special. Okey, hızlı bir giriş. Arkadaki ambiyansı beğendim bu arada. Harbi sevgililer her günü göstermişçesine. Oh. Ah. Sana bayağı huzur verici gözüküyor. <laughs> Okey. Yüzler <laughs> bayağı gülüyor vardı hoşuma gitti. Okey. İçim boş oldu lan. Solduk çok da boyu kaç metre? Merak etme. Saçları baya güzel bu arada. Kıyafetler de öyle. Okey. baby, that's right. Because you are my type to pop a the name and let me more. Because you look so fine, am to I'm not going to make a change. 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 i am to i to i am to to make i am to i am to i to i to you. i i am to Çocukların yaptığı hani şarkıya göre falan da böyle şey Biraz tatlı bir durmuş yani Ama Taylan şartı kullanma yabancı gelmiyor ya Çok fazla dinlediğim işte artık Ki okay. Hiç kızı güzel Okay. okay. Görselle lan böyle. Tatlı ve etkiliydi bu arada. Çocukların boyları bayağı uzun bu arada Güzel çıldır. Ne oluyor lan? Bizler bayağı gülüyor ya. Okey. <laughs> <laughs> Arkadan değişik bir şey gerekiyor. İyi. Bu <Değişikler> fena ha. <laughs> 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 Çocuklar da bayağı tatlı gözüküyor valla. Neyse abi videonun sonu diyelim. Daha fazla Atlas'ta ilgili video istiyorsunuz. Videoyu beğendim. Yorumlarda bunu belirtirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.